Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda Shiba Coin'in geleceği veya Shiba Coin kaç dolar olacak videosuyla sizlerle beraberim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Kripto para piyasasında Dogecoin katili olarak gösterilen Shiba Coin'in yükselişi, kripto para piyasası hareketlendi. Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Cardano ve Tether gibi kripto para piyasasının değerli coinlerinin ardından özellikle son günlerde gündeme gelen Shiba Coin kaç dolar? Şu an baktığım zaman Shiba Coin 0,402266 civarında. Tesla CEO'su Elonmusk, kripto paralarla ilgili paylaşımları piyasayı etkilemeye devam ediyor. Son olarak Musk'ın yaptığı paylaşımlar bir köpek fotoğrafı nedeniyle SHIB isimli kripto para hafta başından bu yana %300'den fazla yükseldi. Dünyanın en zengin insanları arasında yer alan Tesla isimli elektrikli otomobil markasının CEO'su olan Elonmusk, kripto para piyasası ile ilgili paylaşımları alternatif coinleri hareketlendirmeye devam ediyor. Son olarak Elon Musk'ın pazartesi günü sosyal medya platformu Twitter üzerinden paylaşım yaptığı nedeniyle Shiba Inu isimli kripto para değeri %300'den fazla yükseldi. Para birimi son bir haftada ise %340'tan fazla artış gösterdi. Günlük işlem hacmi arttı. SHIB günlük işlem hacminde de pek çok altcoin'i geride bıraktı. Dogecoin katili olarak da adlandırılan bu kripto para hafta başından bu yana %300'den fazla değer kazandı. SHIB günlük işlem hacmi ise 14.9 milyar dolara kadar çıktı. Ayrıca SHIB dünyanın önde gelen kripto para borsaları Binance, Coinbase ve Huobi üzerinde de en çok işlem gören kripto para oldu. Coinbase verilerine göre bu altcoin bir yılda yaklaşık %8000 arttı. Bu arada köpek temalı bir başka coin olan Dogecoin ise son 24 saatte %5 düştü. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Yeni gelişmelerle haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Abone olmayı unutmayın.